Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda element ve bileşiklerden bahsedeceğiz. Şimdi hep birlikte elementlerden bahsedelim. Proton sayıları aynı olan tek cins atomdan oluşan taneciklere biz element diyorduk. Mesela hidrojen, oksijen, klor, işte demir, sodyum dediğimde bunlar ne yapıyor? Tek tür atomdan oluşan saf maddelere element diyoruz. Şimdi hep birlikte özelliklerine bakalım. Saftırlar. Saf dediğimizde mesela şeker, tuz, içerisinde tek bir madde varsa eğer saftırlar dedik. Mesela tuzlu su olduğunda ya da bu şekerli su olduğunda arkadaşlar artık karışım oluyor ve saf olmuyor. Daha sonra homojendirler. Yani her tarafın aynı özelliği gösterir. Belirli erime ve kaynama noktaları, öz kütle, yoğunluk gibi ayırt edici özellikleri sahiptir. Fiziksel ve kimyasal yollarla ayrıştırılamazlar ve sembollerle gösterilir. Elementlerin özelliklerinden bahsettik. Doğada elementler monoatomik, tek atomlu, neon, helyum, argon, diatomik, iki atomlu, hidrojen, iyot, poliatomik, çok atomlu, kükürt, fosfor gibi bahsedebiliriz. Günümüzde 118 elementin 92 tanesi doğal, diğerleri ise nükleer laboratuvarlarda üretilir, yapaydır. Sembollerle gösterilir dedik elementler için. Elementlerin Latince adlarının ilk harfi yazılır. Latince ve İngilizce adlarının ilk harfi yazılır. Sembol yazılırken ilk harfi büyük, diğer harfi küçük yazılır. Tüm dünyada aynı şekilde ifade edilmesi ve kullanma pratikliği ve netliği sebebiyle sembollerle gösterilir. Aslında tüm dünyada ortak bir dil olarak kullanılmış. Berzelius tarafından geliştirilmiş. Mesela ben demiri ya da silisyumu ne yapıyorum? Uzun uzun yazmak yerine demir dediğimde direkt sembolünü yazıyorum. Ya da silisyum dediğimde direkt sembolünü yazıyorum. Hem bu kullanım pratikliği açısından ve netliği açısından tüm dünyada ortakça kullanılan bir dil haline getirilmiş. Daha sonra elementlere ve sembollerine bakalım. Bunlar bilmemiz gereken ve yaygınca kullanılan semboller. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon, potasyum ve kalsiyum. Bunlar element ve sembollerimiz. Periyodik cetvelin üzerinde bulunan elementlerimiz. Bunları ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkatlice bakalım.
Daha sonra elementlerden bahsettik. Şimdi bileşiklerden bahsedelim. Bileşiklerde birden fazla elementin belirli oranlarda kimyasal olarak bir araya gelmesiyle oluşan yeni saf maddelere bileşik diyorum. Şimdi element dediğimde tek tür, tek cins atomdan oluşuyordu, değil mi? Peki bileşik dediğimde birden fazla elementin diyor. O zaman mesela hidrojen ve klor bir araya geldiğinde ne yapıyor bu? Bir bileşik oluşturuyor. Mesela su. H2O değil mi? Ne yapıyor? Hidrojen ve oksijen elementinin bir araya gelmesiyle bir bileşik oluşuyor. Hidrojen ve klor elementinin bir araya gelmesiyle hidroklorik asit oluşuyor. Yani bir bileşik oluşuyor. Bu şekilde bileşiklerin oluşumu da bu şekilde arkadaşlar. Saftırlar dedik. Homojendirler dedik. Erime noktası, kaynama noktası, öz kütle gibi ayırt edici özellikleri vardır. Aynı elementler gibi. Saftırlar, homojendirler, erime kaynama noktası, öz kütle gibi ayırt edici özellikleri buraya kadar hepsi aynı. Formüllerle gösterilir. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir. Bileşiği oluşturan atomlar arasında belirli bir oran vardır. Bunları ileriki konularımızda göreceğiz. Sabit oranlar kanunundan bahsedeceğiz. Sadece kimyasal yollarla kendisini oluşturan elementlere ayrıştırılabilirler. Elementler ne yapıyordu? Fiziksel ve kimyasal yollarla ayrıştırılamıyordu. Fakat bileşikler kimyasal yollarla kendilerini oluşturan elementlere ayrıştırılabilirler. Ve kendilerini oluşturan elementlerin özelliklerini göstermezler. Şimdi buna bir örnekle bahsedelim. Şimdi bakın, hidrojen gazı yanıcı, oksijen gazı yakıcı ama bunların ikisinin birleşimi su söndürücü bir etki gösteriyor. Yani kendilerini oluşturan elementlerin özelliklerini göstermezler. Bu madde için bu örnek çok uygun arkadaşlar. Bunları incelediğimizde bakabilirsiniz. Şimdi bileşik formülü, yaygın adı ve sistematik adından bahsedelim. Su, dihidrojen monoksit, tuz ruhu, hidroklorik asit, hidroklorik asit sistematik adı, H2SO4 sac yağı, sülfürik asit, HNO3 kezzap, nitrik asit, sirke asidi, asetik asit, NH3 amonyak, sudkostik katı sabun yapımında kullanılıyor. Potasyum hidroksit, bu da Arap sabunu yapımında kullanılıyor. Daha sonra yemek sodası, sodyum bikarbonat, sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit ve NaCl'de yemek tuzu, sodyum klorür. Bunlar da bilmemiz gereken bileşik formülleri, yaygın adları ve sistematik adlarından bahsettik. Bunları da sürekli hani bir kağıda yazıp gözünüzün önüne koyarsanız bir süre sonra göz aşinalığı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.